Biliyor musun, ben biliyordum zaten birinci olacağınızı.
Bu tüyme planında aksilik istemiyorum. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik.
Merak etme abicim, tıkır tıkır.
Fıkır fıkır.
Çıtır çerez abicim bunlar bize.
Oh.
Ee, abi avukatın yanına beraber gideriz değil mi? Oradan sonra da babamın yanına. Bugün görüş günü ya.
Süper. Baho kaldır abi paraları. Dodo sen ne yapıyorsun?
Ben de babaya yardım edeyim abi, burayı toplarız.
Güzel. Herkes işine.
Abi ben de hiç aklın kalmasın Kandemir abi.
Tamam koçum. Bir an önce iyileş.
Tamam abi.
Şişt, beneğin nasıl oldu beneğin?
Çok güzel oldu. Ya kızım bana ne olacak ya? Allah Allah. İşer atarım ben her türlü maddeyi, bilmiyor mu beni?
Bir şey diyeceğim. Ben ne yaptım biliyor musun? Kimle konuştum?
Ne yaptın, kimle konuştun?
Bu toprağın plan sahibi vardı ya, Suavi Toprak, hani gelin albüm yapalım falan diye konuşmuştu hani.
Evet.
Ha, onunla konuştum.
Ee?
He, diyor ki işte gelin diyor bu albümü yapalım diyor yani.
Hemen saldırıya bağladı değil mi kendini?
Yok be oğlum. Albüm yapalım diyor adam ya. Adam net yani. Hani ben de şey diye düşündüm. Tezgah bitti. Albüm çıkarmamın önünde engel kalmadı yani. Sonuç olarak bu da benim biliyorsun yaşam amacım yani. Sanatçı olacağım ben. Diyorum adama gidip bir görüşsek mi acaba bu albüm albüm bir şeyler yapsak.
Hadi yürü.
Nereye yürü be?
Gidiyoruz. Toprağıma gidiyoruz.
Hadi be.
Hadi.
Yapma lan.
Hadi yürü. Bana ceket bul, kendinde güzel giyin. Allah ben de bir elimi yüzümü yıkayayım. Hadi gidelim adama gidelim.
Gidiyoruz lan toprağım plağa.
Gidiyoruz dedim hadi toprağım plağa.
Mehmetciğim, canım kardeşim, hoş geldin, hoş geldin. Bize de bir talihsizliktir, aldı başını gidiyor gerçekten. Yani hanım içeride kilitli kaldı.
Normal oda kapısı mı?
Evet evet işte burası zaten kendisi. Yani siz maymuncuk falan getirdiniz değil mi?
Ya getirdim de niye merak ediyorsun ki?
Yok öyle merak ediyorum, ilgi duyduğum için. O maymuncukla böyle oda kapısı, ofis kapısı falan hepsi açılıyor değil mi?
Hayati abi, o bizim meslek sırrı. Sen o konuya girme, bana kapıyı göster.
He, gel gel burası, burası Mehmetçik gel. Haydi bakalım. Geç. O maymuncuk değil mi şimdi senin elindeki? He. Önce onu sokuyoruz, sonra da öbürüyle fıt fıt. He, ayna kadar. Güzel. Onunla da şey yapıyoruz. Vallahi sizinki de zor iş tabii ki. İnşallah hemen hallolur kendisi vallahi. Haydi bakalım.
Evet. Benim işler tamam. Şanlı'yı da Çin Çin mahallesine paketledim. Artık siz de ortaları rahat rahat toplarsınız.
Ferdi, akşama böyle bir inceden veda faslı yaparız değil mi?
Böyle peace şekli gibi mi?
Aynen.
Olur, bakarız o da her türlü.
Kral.
Peki bir şey soracağım. Bu White meselesi kapandı mı? Yani adamı bitirecek görüntüler var elimizde. Öyle peşimizi rahat rahat bırakacağını sanmıyorum.
Ya adam bizi nereden tanıyacak? Adımız yok, kaydımız yok, kuydumuz yok.
Ne bileyim abi, ilk defa bu kadar ağır abi işine girdik ya, böyle bir geriliyorum ya.
Takıntılı psikopat açtı ağzını. Bak.
Bir şey diyeceğim. Sen o kızdan bir an önce kurtul ha.
Aynen ya. Ee, alo.
Dur tahmin edeyim. Gece çok içtin, sabah uyanamadın, beni de o yüzden aramadın değil mi?
Ya yok, e, sabah iş güç falan vardı ada da öyle arayamadım ya.
O zaman bugün nasıl telafi ediyoruz?
Ee, vallahi bugün ben biraz şeyim yani dolu...
Bana geliyorsun. Ben şimdi eve gidiyorum, işten çıkıyorum. Bak başka şansın yok, mutlaka bekliyorum.
Doğan Yıldız, Kaşar Hırsız takımından. Barış Sancak'la koğuş arkadaşıymış. Barış'ın karısını da götürdük ziyarete. Hemen okudu. Doğan'a bizimle ilgili her şeyi o anlatmış.
O dışarı çıkar çıkmaz biraz para yapayım diye bize bulaşmış. Da yanındaki herif kimdi?
Onu bilmiyoruz efendim.
Bu Doğan mıdır nedir? Ona abi diyordu, saygı duyuyordu. Ustası falan olmasın?
Ben çocuklara Doğan'ı aratıyorum efendim.
Çocuklar bir baksın da zor o iş. Bu işte bizzat ben kendim ilgileneceğim. Bir polis vardı. Neydi onun adı?
Eser Koyu'da.
Eser Koyu'da. Nerede o şimdi?
Hırsızlık büroda olması lazım.
İyi. Arayın geleceğimi haber verin.
Emredersin efendim.
Öğrenelim bakalım kimmiş bu Doğan Efendi.
Vermiş mi yüzüğü Derya'ya bakalım. Vermemiş. Kandemir. Mor sütümün kokçusu.
Sebastian! Oh nein, senin ne işin var burada? Ex'ten next olmaz. Ol, olmaz. Olmaz. Olmaz.
Maşuka.
Bilinçaltım gene alt üst oldu yenge.
Ne oldu be?
Ya Kandemir'i düşlerken Sebastian'ı gördüm.
Sebastian kim? Sen tanımadığın adamı niye alıyorsun bilincinin altına Maşuka?
Eski manitam, yürütemedik.
Yürümez tabii. Adam çeker mi senin nazını?
Nazımı çekiyordu. Kendi nazıydı. Beni kandırdı. Bir gün böyle çok rüzgarlı bir gündü. Peru düştü.
Gelme mi?
Peru düştü. Onun için dazlakların olduğunu fark ettim.
Ah kızım. Ne yapıyorsun sen burada?
Ee, yüzüğü verdi mi Derya diye baktım ama vermemiş yani.
Aa kız çekindi mi yoksa yavrum? Maşuka biz mi bir şey yapsak, bir çıtlatsak mı acaba? Ha?
Evet ya biz...
Hop hop bir dakika. Öyle çıt pıtı yok. Çıtlatmak falan ne oluyor yine?
Ee, biz şey... E, yatak yüzlerini
Ç- çarşafı taksitle on iki.
değiştirelim mi?
Anladım. Yine arkamdan iş çevriliyor. Tamam. Ee, evet. Yüzük nerede anne? Yüzük nerede Maşuka? Ya kızım sen nasıl bir insansın ya?
Ama çok güzel değil mi? Bak nasıl parlıyor.
Ceyhun, niye vermedin Derya'ya yüzüğü oğlum?
Bilmem. Sence? Ya karışmayın benim işime Allah aşkına.
Ceyhun bunun karışması mı var oğlum? Bütün mahalle bizim haberle çalkalanıyor. Derya'yı isteyeceğimizi biliyor herkes.
Derya bilmiyor anne.
Ben de onu diyorum, niye bilmiyor? Git söyle bugün hallet bu işi. Yarın kızı isteyeceğiz. Vallahi tohuma kaçtın.
Anne ne ikide bir tohum tohum ya? Hıyar mıyım ben? <laughs> Öldürürüm sizi ha. Ver şunu.
Çıkmıyor.
Anne çıkmıyor şu, çıkar şunu.
Çıkmaz tabii, Derya'nın incecik parmaklarına göre aldık. Senin toynağına göre mi aldık onu biz?
At ayağı.
Aa.
Sağ yap gel. Sağ yap gel. Kır biraz kır. Öyle giremezsin tek manevrada. Bak ben ne diyorum ya, Allah Allah. Kır biraz gel. Hop. Gel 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 gel. Beni dinle gel. Gel diyorum sana. Gel. O ayda. Öyle de gel demedik be. Ne kerkenessin sen be. Şe.
Hacı amca ne yaptın ya? Senin yüzünden vurduk arabayı.
Ne benim yüzümden? Burada popomu yırttım ben. Şöyle yap gel dedim, sağa yap gel dedim, yavaş gel dedim, şöyle dedim, dinlemedin beni ya. Nereden aldın sen ehliyeti kardeşim? Hangi bakkaldan aldın be? Kim veriyor size bunları? Tövbeler olsun ya Rabbi.
Sana güvenen de kabahat zaten. Sensörü var o kadar.
Sen soru, sen soru diyorsun. Ne sor? Ne sordun da ben sana cevap vermedim? Bal gibi girdin işte çöpe. Anladın mı?
Ne oluyor Servet abi, hayırdır? Ne oluyor birader?
Ceyhun bırak ya. Ötüyor burada. Girdi çöpe, devirdi kutuları mutuları. Şimdi bana buluyor kabahati. Al bunun ehliyetini. Hemen al, bir daha da geri verme. Ben bunun gibilere değil, araba, bisiklet sürdürmem şerefsiz evladı.
Hadi birader, hadi sen de başka yere park et. Hadi, hadi.
İşte böyle ehliyet veriyorlar. Bunlar da şoförüm diye asfaltta dolaşıyorlar. Hadi yürü. Yürü taş arabası, anca gidersin. Öğren de gel. Ha Ceyhun, seni de tebrik ederim bu arada. Namert Köprüsü'nden vakvakları ürkütmeden <laughs> geçmişsin. <laughs> Bravo, tebrikler. Bir şey duydum. Derya'yla sözleniyormuşsunuz galiba ha?
Bakalım Servet abi ya, hayırlısı.
Bırak şimdi bu ayakları, benden saklama. Benden bir şey çıkmaz. Kimseye söylemem. Hadi hayırlı olsun. Yalnız düğünü hemen yapmayın ha. Altın takacak halimiz kalmadı. Nanay bizden kapik işlemez. Su vanasını kapattık fazla geliyor diye. Duvarla teyemmüm yaptık, öyle temizlendik. Ama buna rağmen elli lira geldi su parası. Bayanlar siz de duyun, hanımlar.
Ceyhun oğlum çok sevindik. Allah tamamını erdirsin.
Sağ ol Fatma teyzem, sağ ol.
Çok yakışmışsınız Derya'la. Maşallah. Tü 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 tü.
Çok sağ olun, sağ ol. Ben geç kalıyorum. Servet abi.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Güle güle Ceyhun, hadi. Benden laf çıkmaz ha. Ama bunlar söylerler. Bunlar dedikoducu. Vallahi işleri güçleri altın günü, euro günü, mark günü kalça büyütürler. Pastalar, kekler. Dedikodu Allah bunlar da o. Çan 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 çan. İşiniz gücünüz dedikodu.
Kızım neymiş müjdeli haber? Söylesene, meraklandım.
Sana komplo kuran o adamlar var ya baba.
Yakalandılar mı yoksa? Ben sana dedim adalet yerini bulacak diye.
Evet, adalet yerini buldu baba ama ama başka şekilde.
Derya, geveleme lafı artık. Ne diyorsun sen kızım?
Kandemir abi parayı toparladı baba. Avukatın da haberi var. Yakında buradan çıkıyorsun.
Bir milyon T L. Kandemir nasıl toparlar o kadar parayı? Biz nasıl öderiz? Olmaz öyle şey, kabul edemeyiz.
Kandemir abi çok büyük işler yapıyor baba. Ben de onun yanında çalışıyorum. Çin'e ihracat yaptık. Yani o kadar büyük ihaleler alıyoruz ki bir milyon devede kulak bundan sonra bizim için.
Derya, bana yalan söylemiyorsun değil mi?
Evet baba, banka soydum. Babacığım ne yalanı? Yani adalet bazen yerini kendi bulamaz, evet. Ama Kandemir abi bulduruyor işte.
Ali Rıza Kaptan, buradan çıkıyorsun diyorum. Denizler, deryalar seni bekler diyorum. Gül artık hadi. Babacığım yapma hadi.
Canım, Derya, canım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?